Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da gördüğünüz gibi bir uzaktan kumanda. Alıcı verici devresi arkadaşlar. Bu kumandanın öncelikle aldığınız zaman ilk defa kullanacaksanız neler yapmanız gerektiğini ve daha sonrasında çalışma mantığını sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kumandamızın arkasında şöyle bir vida mevcut. Vidamızı söküyoruz. Vidayı söktükten sonra şöyle yavaşça uzaktan kumandamızı kapağını açıyoruz. Şurada bir alkaline 12 volt pil var arkadaşlar. Pilimizin artı eksi kutupları üzerinde yazılmış 12 volt çalışan küçük bir pil, piyasada bulunmayan bir pil. Bu pil bittiği zaman ayrıca ilerleyen zamanlarda bu pille ilgili de sizin için bir video çekeceğim. Yani bu pile mahkum kalmadan normal kendi olanaklarımızla bu ürünü nasıl çalıştıracağımıza dair sizinle ayrıyeten bir video çekeceğim. Arkadaşlar açtığımız zaman arka kapağını şu şekilde göstereyim her iki ürünümüzde. Şurada hatta şöyle antenimizi çıkaralım arkadaşlar. Şurada lehimlenmemiş ayaklar mevcut. Zoom yerle yapayım sizler için. Daha net görünsün. Şöyle arkadaşlar. Entegremizin arkadaşlar dikkat ederseniz entegremizin şu yukarıdaki ayakları bağlantılı ama aşağıdaki ayakları lehimlenmemiş, bağlantısız. Bu ayaklardan örnek olarak bir konumu buraya yerleştirilmiş. Aşağı ve yukarı, yani şu birinci ayak, ikinci ayak, üçüncü ayak size kalmış. Bu ayaklardan herhangi birisini örnek olarak yukarıya lehimleyecekseniz yine aynı şekilde kumandanızı da şu şekil uzaktan kumandanızın içeriğinde de yine bir ayağını elbette aşağı veya yukarı lehim yapmanız gerekiyor ki bu aynı frekans üzerinden birbirini algılasın. Yani bunu aldığınız zaman ilk işleminiz belirleyeceğiniz frekansı lehimlemek arkadaşlar. Şimdi lehimleme işleminden başlayacağım. Gibime geldi.
Evet arkadaşlar, şu an lehimleme işlemi tamamdır diye düşünüyorum. Lehimlemenin uzun sürmesinin sebebi arkadaşlar, lehim aşağıya iniyordu. Şu şekil gösterebilirim sizlere. Lehimimiz aşağıya akıyordu. Aslında bunun sebebi gözeneklerin açık olması. Hatta şöyle testten göstereyim arkadaşlar. Burayı temizlemem lazım. Görüyorsunuz. Birinci ayağının nasıl lehim akıttırdığını. Gözeneklerin delikleri büyük olmasından, yani entegremizin gözeneklerinin delikleri büyük olduğu için arkadaşlar haliyle sürdüğümüz lehim olduğu gibi şu şekil teması engellemeye çalışalım arkadaşlar. Ben biraz ayağını büktüm. Birinci kademeye lehimleyebilmek için arkadaşlar. Şimdi diğer işlemi kumandamızda yapacağız. Bu arada temas ettirmemeye çalışın arkadaşlar. Temas ettirirseniz sorun olur. Size tavsiyem, ayaklarınızın hangisini lehimleyecekseniz mutlaka pasta sürün. Pasta sürmediğiniz zaman entegrenin ayakları galiba lehim tutmuyor. Lehim tutmakta zorlanıyor ve bundan dolayı biraz zamanınızı çalabiliyor, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi kumandanızı şu şekilde komple sökebilirsiniz. Hatta iç yapısını sizlere göstereyim. Bir entegre 4 adet tuştan oluşuyor. Bir de MHZ bu kristalimizden oluşuyor. 12 voltta yapılmış olması biraz gerçekten enteresan. Keşke daha düşük voltajlarla çalışacak bir işlem yapılsaydı. Çünkü 12 volt pilini galiba bu firma sadece bu pili satmak için yapmış diye düşünüyorum. Ben o düşüncedeyim şahsen. Çünkü bu pili piyasada bulmak hem ucuz değil hem de maliyetli. Farklı bir pil gerçekten. Şimdi diğer yine bir konumunu lehimliyorum arkadaşlar. Çünkü verici devremizde de yine aynı şekil kumandamızın verici devresinde bir konumunu lehimlemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada galiba kamera yakalamadı. Kameranın açısından çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu biri yukarıya doğru lehimledim. Aynı işlemi burada da yaptım. 2'ye falan değil. Yani 2'yi seçseydim burada da yine ikinci işlemi yapmam gerekiyordu. Hangi yönden başlıyorsam o yönde devamını getirmem lazım. Aksi takdirde ürünler birbirini görmeyecek, bilginiz olsun. Şimdi bunu da tamamladıktan sonra dostlar başka ne mi yapalım? Hatta şuradan bir Artı bacağına bir direnç bağlamaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar GN'de eksi oluyor genelde. 5 voltumuz artı oluyor. Artı volttan çıkış almaya çalışacağım. Bunun da sebebi çünkü göstermek açısından LED bağlamaya çalışacağım buraya. Şöyle çok fazla sağlam olmasa da olur. Amaç lehim tutsun. Evet arkadaşlar. Direncimize de direnç gerçi LED'in voltajını tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Kafadan bir direnç kullanacağız. Şöyle zoom'dan çıkalım. Kumandamızı şöyle tekrar yuvasına yerleştirelim. Kumanda çok fazla şatavatlı değil. Yani uğraştırmaz sizi. Plastik tuşlarımız şöyle kapağın üstüne oturtturuyoruz. Sonrasında pilimizin eksi artı yönleri zaten şu eksi yönü oluyor. Basık olan, dışarıda olan kırmızı yön artı oluyor. Eksiği yayın üzerine koyuyoruz. Artıyı şu plakanın üstüne getirtiyoruz. Ve şöyle kapatıyoruz. Bu arada vidamızı henüz bağlamayacağız. Çalışıyor mu? Evet, kırmızı ışığımız yanıyor. Çok küçük bir anteni var arkadaşlar. Bu arada alanlar çekmemesiyle ilgili bayağı şikayetlerini dile getirmişlerdi. Ben ilk defa deneyeceğim. Tabii ki denerken sizinle de paylaşmak istedim. 5 voltumuzu güç kaynağımıza takıyoruz. 5 volt bağlayacağım. Kırmızıyı şuradaki direncime vereceğim arkadaşlar. Bu arada bir adet LED ayarlamaya çalışayım. LED'imiz çalışıyor mu bakalım. Eksi artı kutbunu doğru bağlamak açısından. Çalışmadı acaba. Neden çalıştıramadık? Orada benim USB bağlantımda bir sıkıntı var sanki. 5 volt.
Evet dostlar, bizim USB bağlantı noktamıza sorun vardı. Farklı bir 5 volt güç kaynağı kullanacağım. Bu arada ledlerimizi de ayarladım arkadaşlar. LED'lerimizi de şu şekil lehimini yapmaya çalışıyorum. Bu yani iki farklı sistemle çalışıyor. Bilginiz olsun. Direkt çalışabilir modda da çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da kapalı modda da çalıştırabilirsiniz. Size her iki işlemi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle lehim bağlantılarımızı yapmaya çalışıyorum. Tabi enerjiyi vermeden önce 5 volt vereceğim. Umarım ledlerime zarar gelmez. Sizlere göstermek açısından. Direnç falan, buradaki direncim galiba anlamsızdır. Kullandık. Şimdi arkadaşlar ürünümüzün lehim bağlantısını yaptık. 5 voltumuzun şu şekilde ayakları biraz birbirine karıştı. Son defa sizlere durumu anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar buradan eksimizi veriyoruz. 5 voltumuzun eksisini. Buradan 5 voltumuzun artısını veriyoruz. Ve buradan kapalı sistem, yani kumanda tuşuna bastığımız zaman çalışsın istiyorsak bağlayacağımız ürünlerin artı enerjisini buradan alıyoruz. Bu ayaktan alıyoruz. 1, 2, 3. ayaktan alıyoruz arkadaşlar. Sürekli çalışmasını istiyorsak direkt vermiş olduğumuz 5 volttan alıyoruz bağlantıyı. O zaman sürekli çalışacaktır. Şimdi her iki çalışma mantığını sizlere göstereceğim. Kumandaya anten bağlamadım. Şuraya bir anten bağlamam lazım. Anten de elinizdeki bir tel bağlayabilirsiniz. Bakır tel 17 santimlik veyahut da bir anten bağlayabilirsiniz. Şu tarz antenleriniz varsa onu da bağlayabilirsiniz. Size kalmış. Yakında olduğum için antene gerek olmayacağını düşünüyorum. Şimdi 5 voltumuzu arkadaşlar ürünümüze veriyoruz. Eksi galiba arkadaşlar eksi artı diyemeyeceğim. Şu şekil, çünkü gelişi güzel bağlantı sağladığımız için arkadaşlar öncelikle eksi artıyı test etmeye çalışacağım. Çünkü yanlış bağlarsak ürüne zarar verebiliriz. Evet. Kırmızıyı artıya bağlamışız. Kırmızımız artı arkadaşlar. Doğru bağlamışız. Şimdi artımızı dikkat ederseniz arkadaşlar dirençten hat çekmişim. Direncin şu tarafına veriyorum. Eksi bölümünü de şu şekil arkadaşlar şu yöne veriyorum. Verdiğim gibi dikkat ederseniz arkadaşlar şu şekil flashları bir kapatayım. Daha net görülmesi açısından.
Telefonun flaşı açık galiba. Hayır, kapalı. Umarım yeterli kadar görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil ledimiz yanıyor. Hatta biraz zoom yapayım. Şimdi kumandamızdan şöyle arkadaşlar basıyorum. Hangi tuşumuz bağlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B tuşumuz kapalı ledimizi söndürüyor. D tuşumuz ne işe yarıyor? C tuşumuz. Evet arkadaşlar, C tuşumuz açık olan ledimizi söndürüyor. Gördüğünüz gibi. Sadece bir kere komut veriyor. Kalıcı bir hafızası yok bu kumanda devresinin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece anlık işlemi yapıyor. Örnek olarak gördüğünüz gibi B'ye basılı tutuyorsam çalışıyor. Bırakıyorsam susuyor arkadaşlar. Yani bir hafızası yok ama bir röle bağlayabilirsiniz bunun çıkışlarına. Röleleri kontrol edebilirsiniz. 12 volt ile çalışan uzaktan kumanda sistemi arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Buradaki amacım bu bilgiyi sizinle paylaşmak. Yani öğrenirken öğretmeye çalışmak. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın dostlar.
Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.